Koyabilir. Çıtayı yüksek koyabilir ama muhalefet ne yapabilir veya hani sizin gözlemlerinizle bu şeyde gergin ortamda?
Evet. Ahu Hanım, şimdi az önce Mehmet Bey'in söylediği gibi tabii Türkiye'de iki bin iki üç Kasım'ından beri iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi Türkiye'de siyaset yapma anlayışını ya da siyaset yapma tarzını son yıllarda hele yaptığı uygulamalarla çok değiştirdi. Yani birbirine karşı olan insanları öncelikle Sayın Erdoğan kendi yanına çekti. Geçmişte kendisine en ağır eleştirileri, hatta e, hakarete varan sözleri söyleyenleri yanına alıp bakan, başbakan yardımcısı çok yakın kişiler haline getirdi.
Bakar mı?
Hatta kendisini ihanetle suçlayanlarla şu anda koalisyon, bence ne derseniz deyin, ittifak deyin ama e, birlikte hareket eder hale getirdi. Ve bunlar bütün siyasetin üstadının da söylediği gibi bir de üzerine on beş Temmuz e, tuz biber ekti ve siyaset yapma şekli çok değişti. Şimdi her seçim biz ne yerel seçim ne genel seçim olarak yapmıyoruz. Sayın Erdoğan kendisinin e, oylanmasını sağlıyor.
Referandum.
Yani hep diyorum, daha önce birlikte de yapmıştık, konuşmuştuk. E, Sayın Erdoğan yani belediye başkanı olarak beni de gösterse sizi de Ahmet'i de Mehmet'i de hiç fark etmiyor. Sayın Erdoğan oylanıyor belediye başkanı da. Adalet ve Kalkınma Partisi de oylanmıyor.
Oylanmıyor.
O kadar kendi seçmenini şahsına bağlamış oldu. Bunu da geçmişten gelen, e, önce hatta beklerken zamanı sohbet ediyorduk. iki bin iki iki bin dokuz arası topluma son derece arzu ettiği, yıllarca bıktığı kavgadan sonra arzu ettiği doğrultuda önemli hamleleri yaptırdılar. Arkasından da hiç beklenmeyen, işte iki bin ondan sonra referandumundan sonra da bugüne kadar gelen tam tersi uygulamalar yapıldı.
Uygulama.
Ama bu uygulamaları yaparken de öyle bir kitle oluştu ki, yani Sayın Erdoğan bugün çıkıp televizyona iki kere iki bundan sonra yedi dese, Türkiye'de büyük bir kesim evet hakikaten bu yedidir diyecek duruma geldi. Ama ertesi günde üç derse ha hakikaten yedi değil şimdi üçmüş diyebilecek hale geldi. Şimdi bu, bu şartlarda seçim yaptığınız vakit mesela işte işçi hakları diyeceksiniz, asgari ücret diyeceksiniz, işte benzin bilmem kaç lira oldu, döviz şu oldu bu oldu, insanlar buna hiç bakmıyor. Nedense muhalefet yapan kesimse bunun, halkın bu bakış açısını, görüşünü kendini iktidara getirecek, kendi düşüncelerini hayata geçirecek şekilde bir türlü değiştiremedi. Ama nedense değil. Bence zaten Türkiye'de daha önce de bunu hep söyledim. Yani AK Parti'nin karşısında AK Parti ile ciddi mücadele edebilecek bir siyasi parti bir türlü olmadı. Yani bakarsanız ana muhalefet partisi dediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi Kendi içinde seçim öncesi, seçim sonrası, kurultay yaptığı günün daha sabaha karşısı, her an kendi içindeki o enerjisini tüketmekten topluma dönük projeler üretmek, toplumla bütünleşmek gibi bir durumda maalesef yetersiz kalıyor. Arkasından bir İYİ Parti ortaya çıktı. İşte kurulması büyük e, hukuki engellemelere ya da bazı özel olaylara rağmen sonunda ortaya bir parti kuruldu.
Sıkıntılarla, evet.
Ama o parti topluma kendini duyurma imkanı da hiç bulamadı. Şimdi bakın siz medya olarak e, oldukça önemli boşluğu doldurmaya çalışıyorsunuz. Türkiye'de öyle medyada değişiklikler yapıldı ki işte hepiniz yaşadınız, yaşadık. Şu anda muhalefetin zaten sesini duyurma imkanı da kalmadı. Geçenlerde bunu e, bir televizyon kanalında söylediğimde ki oldukça Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yakın e, bir yayın yapan televizyon kanalı, Sayın Cumhurbaşkanı mesela yüz dakika konuşuyorsa ana muhalefet partisi genel başkanı beş dakika, İYİ Parti ya da H D P gibi partiler ki H D P bu ülkenin vazgeçilmez demeyeyim ama Kürt siyaseti olarak değil, demokrasinin vazgeçilmez bir partilerinden biri olarak ama maalesef hiçbir sesini duyuramadı.
Evet.
Yüzde bir bile <coughs> mesela sesini duyurmak, halka inebilmek imkanı bulamadı. Biz hep muhalefet ne yapıyor canım, hiçbir şey yapmıyor ya da enerjisini az önce ben de söyledim. Evet kendi içinde kaybediyor ama e ben şimdi bu konuştuklarımı sağ olun bu akşam siz davet etmeseniz ya da kardeşlerimi, üstadımı davet etmeseniz fikirlerimizi biz nereden duyurup insanlardan bize mail edin, gönül verin, oy verin diyebileceğiz?
Teşekkür.
Şu anda Türkiye'de devletten alınan kredilerle medyalara el değiştirtildi. Bu ilk de değil, sonda olmayacak bu gidişle. Şimdi halkın haber alma hürriyetini, halkın kanaat oluşturma hürriyetini, halkın hükümetin icraatlarını doğru öğrenip ya da mukayese edip doğruyu edinme, fikir edinme hürriyetini elinden aldığınızda ortaya da böyle garip garip durumlar çıkıyor. Yani bir tren kazası oluyor. Bakın Japonya'da hızlı tren otuz beş yıldır çalışıyor. otuz beş yılda bir kere kaza olmuş, o da ölümlü bir kaza değil. Aynı tarihte de Ulaştırma Bakanlığı'na kadar herkes istifa etmiş gitmiş. Şimdi Türkiye'de bir hızlı trenimiz var. Hızlı tren, yani ben bildim bileli demeyeyim ama daha yeni Çorlu'da, geçen hafta Ankara'da mesela ciddi olaylar yaşıyor. Ama doğru bir haber alamıyoruz. Bakın bunu niye örnek verdim? Aynı anda üç farklı haber kanalından üç farklı kaza sebebi ortaya çıkıyor. En basit doğru haber alma hürriyeti açısından söylüyorum. Hemen mesela yayın yasağı geliyor.
Doğru.
Tren kazası ile ilgili ben haber alacağım, yayın yasağı geliyor. Arkasından bir kişi bile çıkıp siyaseten ya özür dileriz hatalıymış demiyor.
Sorumluluk almıyor.
Bilakis ya bunları ibret vesikasıdır. Sinyalizasyonuna ne gerek var? Olmasa da olur filan denebiliyor. Yalanlanmıyor ya da bu söyleniyor ama kimse... Şimdi nereye geliyorsunuz? Ama halka bunun doğrusunu kim anlatacak? Sandığa gittiğinde halk ne yapacak? Siyahla beyazı ayırt edecek kadar fikir, bilgi sahibi olması lazım. Bu bilgiye sahip değilse, tek tip bir yönlendirmeyle karşı karşıyaysa sandıktan da evet mutlaka Seçim yapmak demokrasinin bir gereğidir ama sandık sadece bir sonuç. Sandığa gidene kadar ve sonrasında demokrasinin diğer unsurlarını, örneğin haber alma hürriyetini, adil eşit şartlarda seçim yapma imkanlarını sağlamazsanız oradan ne çıkacak? Şimdi yerel seçime gidiyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi ile Milliyetçi Hareket Partisi el ele kol kola gidiyorlar.
Gitmeyelim diyenler çoğalıyor diyorlar.
Çünkü her ikisi de beka sorunu var deniyor ülkede. Hayır, her ikisinin birlikte hareket etmesi kendi bekaları için mecbur hale geldi. M H P AK Parti'ye destek vermese tarihten belki silinip gidecek hale geliyor. Ben böyle söyleyince hemen genel başkan yardımcıları bağlanıp cevap veriyordu ama eğrisi doğrusu ortada.
Kızıyorlar size çok.
Ya da AK Parti M H P'ye geçmişte kendini en ağır eleştirileri getiren Devlet Bahçeli'ye e, hadi birlikte hareket edelim demese AK Parti belki de istediği yerlere hiç gelemeyecek. Şimdi muhalefet de maalesef Türkiye'de hani daha seçim olduğu yirmi dört Haziran üç gün sonra neler yaşandığını görüyoruz. Muhalefet de bir türlü toparlanıp halkın beklediği <coughs> bir performansa kavuşamıyor. Sonuç nereye geliyorsunuz? Bakın, yasal denetimler tam olmayınca, muhalefeti de iktidarı da hukuki zeminde eşit şartlarda yarıştıracak adil bir seçim ortamı yaratılamayınca ve medya vasıtasıyla insanlara herkes sesini eşit bir şekilde ulaştıramayınca yapılan seçimler evet kanuna uygundur ama bakın en son Venedik Komisyonu daha birkaç gün önce raporunu da yayınladı. Adil, objektif, tarafsız, e, batı standartlarında bir seçim yapma imkanı çıkmıyor. O zaman bu şartlar böyle devam ederse otuz bir Mart'ta yapılacak olan seçimlerde de çok fazla kimse e, hayal ettiği, arzu ettiği, idealize ettiği seçim sonuçlarına varacağını da düşünmesin diyorum.
Ee, burada daha korkutucu olan belki de hakikaten muhalefetin gitsek de gitmesek de sandıkta başka